Hapse girdiğini görmek beni çok üzüyor. Ama aynı zamanda seninle gerçekten gurur duyuyorum. Sen ideal bir eşsin oğlum.
Verdiğin ifadenin şirketimize ciddi derecede zarar vereceğini biliyorsun oğlum. Ama eğer kızım hapse girseydi çok daha fazla üzülecektim. Kızımızın iyiliği vereceğimiz kayıptan çok daha önemli. Merak etme, seni çıkaracağız.
Sağ ol baba.
<laughs> Hadi gidelim anne.
İyice gül dostum. Daha çok güleceksin. Verdiğin sözü yerine getirdin. Lakshmi eve gidiyor. Ve sen de yakında eve döneceksin. Tamam mı? Bizim için kendine iyi bak.
Lakshmi'ye olan sözümü tuttuğum için ben çok mutluyum. Şimdi eve gidiyorsun. Ama yine de içimde tuhaf bir boşluk. Çünkü bugün senden ayrılıyorum.
Rishi! Rishi!
Lakshmi, Lakshmi.
Rishi lütfen onu götürmeyin.
Arabayı durdurun, durdurun. Lütfen.
Lütfen, lütfen hanımefendi Rishi.
Lakshmi. Lakshmi lütfen koşma yeter. Lakshmi yapma. Düşeceksin Lakshmi. Lakshmi, Lakshmi. Durdurun arabayı. Lakshmi.
Lakshmi!
Ben de buradayım. Ben de oğlumdan ayrıldım.
Rishi! Rishi!
Ne yapıyorsun abla?
Rishi!
Hemen eve gitmek istiyorum. Hemen şimdi.
Ama sen bu...
Beni duymadın mı? Bir daha mı söyleyeyim? Beni hemen eve götür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.